Tüm bunlar Necati yüzünden değil mi kızım? Kendime o kadar kızıyorum ki o iti buraya, bu eve soktuğum için, seni üzmesine izin verdiğim için.
Baba, o insanın adını ağzına almasan ne olur, duymak istemiyorum.
Tamam. Tamam kızım. Sadece seni böyle üzgün görmeye dayanamıyorum. Seni mutlu edecek ne varsa yapmak istiyorum.
Üzülme sen. Ben hallederim yani. Biraz zaman gerekiyor ama hallederim. Merak etme. Toparlarım, iyi olacağım. Havada soğuk. Televizyon falan izlesem böyle bir kafam dağılır, iyi olur aslında.
Tabii, tabii. Hadi içeri geçelim. Efsun.
Efsun? Ne oluyor zangır zangır titriyorsun?
Her şey senin yüzünden oldu.
Her şey senin yüzünden oldu! Aa. Şuna bak, şu hareketlere bak. Ay, iyice deliriyor herhalde, manyak.
Efendim Mehmet?
Hasret, bu saate rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ama konuşmamız lazım Efsun'la ilgili.
Ne oldu?
Efsun çok iyi değil.
Mehmet korkutma beni. Ne oldu?
Bu akşam ufak bir sinir krizi geçirdi. Odasındaki her şeyi kırıp döktü.
Ne diyorsun? İyi mi şimdi?
Şimdi biraz daha iyi, sakinleşti. Ama ben ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Hay Allah. Mehmet sen şimdi sakin ol. Oh, bak. Yani sonuçta Efsun böyle bir şey yapmış ama kolay şeyler yaşamadı bu çocuk biliyorsun. Çok büyük badireler atlattı. Ya yıllar sonra çocuğun karşısına çıktık. Biz annen babanız dedik. Orada hiç tanımadığı insanlarla bir evde yaşamaya çalışıyor. Bütün hepsini tek başına göğüslemeye çalışıyor ama o daha bir genç kız. Biz de çocuğumuzu çok yalnız bırakıyoruz Mehmet.
Evet, doğru söylüyorsun. Ben yarın onu tanıdığım bir psikolog var, ona götürmeyi düşünüyorum. Senin de fikrini almak istedim.
Tamam, çok iyi düşünmüşsün. Hep beraber gidelim.
Tamam, ben sana haber veririm.
Tamam, haber bekliyorum senden.
Hasret, ben teşekkür ederim. Yanımda olduğun için, beni dinlediğin için gerçekten çok mutluyum.
Mehmet, sen sakin ol. Ben her zaman senin yanındayım. İyi geceler.
İyi geceler.
Ne oluyor?
Kim o ya?
Bir dakika, bir dakika. Efsun?
Baba. Ben çok kötü kabus gördüm, böyle çok kötü oldum baba. Elim kolum titredi falan. Ne yapacağımı bilemedim yani.
Gel buraya gel. Senin ateşin de var gibi.
Ya normalde yapacağım işler değil bunlar benim ama Fulya abla çok korktuğum için yani.
Yok tamam da yani kabus görüp korkmanı anlıyorum da anlayamadım. Niye buraya geliyorsun? Ne yapacaksın yani? Koynumuza mı yatacaksın?
Gel biz aşağı inelim. Odan da zaten ancak yarın hazır olur. Gel.
Ay baba çok utanıyorum böyle yani. Küçük ergen kızlar gibi.
Olur mu öyle şey? Ne zaman istersen gel böyle.
Sizi de uykunuzdan ettim ya. Yordum sizi de baba.
Gel bakayım. Koy başını bakayım buraya. Uzat bacaklarını da. Oh.
Korkma. Yanındayım.
Tamam.
Yoruldum biliyorum. Kızım, biz yarın seni bir doktora götürelim diyoruz. Annenle de konuştuk bunu.
Ne doktoru?
Böyle anlatmak istediğin şeyler vardır. Sıkıntılarını anlatabileceğin, seni anlayabilecek bir uzman.
Deli doktoru mu?
Olur mu öyle şey? Zaman zaman hepimizin ihtiyaç duyduğu biri diyelim. Çekinecek bir şey yok.
Çok yoruldum baba.
Biliyorum. Ama hepsi düzelecek. Sana söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.